Canavar geliyor.
Arkada. Ona niye gitmiyor?
Şurada canavar geliyormuş. Çok kötü olurdu. Hayır gelme. Gelme. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toprak'la birlikte Specimen Zero Forest oynayacağız. Hem de Nightmare mı? Ama koşan yaratıklı.
Evet. Spec 43.
Şimdi arkadaşlar bizim arabayı tamir etmemiz gerekiyor. Biz bunun şeyini çekmiştik değil mi?
Ben kaydı açtım da büyük ihtimal telefon ses gitmeyecek. Şey neydi, ben baya bir video atmayabilirim yani. Çünkü telefon bozuk şu anda. Bozuk bozuk oynuyorum.
Aynen öyle.
Ses yok. Son şarjımla oynuyorum. Her an şarjım kapanabilir.
Evet, o yüzden arkadaşlar böyle bir aksiyon oldu.
Bir
Dedektör artı 2 artı da alalım. Ben önce lastikler dedim. Sonra ben ilk önce benzinler, sonra lastikler. Lastikler kolay o yüzden. Burada bir lastik olabilir mi? Ne olabilir vallahi. Bir bakalım.
Ben ilk önce hayatta kalalım derim.
Hayatta da kalma önemli. Helal Toprak, lastiği aldım. Burada büyük ihtimal bir şey yok. Niye bunu almadık? Bir dakika. Burada bir kuyu olmalı. Burada bir kuyu olmalı. Nerede bu? Ben galiba bir benzin için. Allah Allah. Burada bir şeyler olması gerek. Ha, kuyu. Arkadaşlar bulacağız.
Bak.
Hemen de bu.
Benim de oyun başındayım. Neden bu oyun buga girdi? Çok iyi. 29 bak pompalı 29 artı 5 tane daha mermi var.
Bir dakika. Şurada da benzin olmalı. Orada benzin yoksa arkadaşlar B3 konumundan bir lastik alacağız. Bir de sizler için hala elimde tutuyorum.
100 milyon. Aa, Onur. Onur.
Ne?
50 mermi. Anladın mı?
50 mermi ne?
Evet.
Oha.
Hayır, 50 mermi değil.
Nerede bu? O benden gelmedi inşallah. Ne oluyor?
Öksürürken yanlışlıkla pompa tüfeğe bastım.
Abi bu lastiği almalıyım, beni sal. Çok sağ ol. Nasıl çıkacağız? Abi bu ne? Abi bir de arkadaşlar bu yaratığın da görünmez olduğunu hatırlatayım. Ne oluyor?
Hissedeceğim. Ben hadi sen biraz ses duyuyorsun. Ben onu da duyamıyorum. Sadece şu an elimdeki şey dedektöre güveniyorum.
Kanka buralarda. Bak buralarda.
Abi yerlere ben sıkıyorum da. Belki denk gelir kafasına mafasına. Bir de bu da kafasından yiyince bayılıyor.
Geliyor. Toprak. Allah Allah. Nerede?
Kanka çok yakında.
Öldün mü?
Eyvah, arkamda.
Benim arkamda zaten.
Öldün mü?
Hayır.
Tamam.
Aa, kafasına vurdum.
Geçiyor ki anlayamıyorum ya.
Ağlı. Hayır hayır hayır. Ya, Kort elinden gitti.
Bu sefer mi öldü?
Ölmedim. Bu sefer de ölmedim.
Gazı koyma. Lastiği de koyma.
Onur yardım.
Abi o değil de biz diğer benzin konumunu biliyor. Konunu ne? Konumunu biliyor.
Geliyor geliyor yardım.
Abi benzin orada ne yapacağız?
Benim orada değil, ben baktım.
O neresi? B3'e baktın mı bakmadın mı?
Baktım diye hatırlıyorum.
Bakacağım, ben de bakacağım.
Niye hep benim peşimde? Niye hep benim peşimde?
Toprağa inanmamak. Bir de toprağın sesi de gelmiyor.
Domalttım.
O da sorun.
Ben öldüm.
Hani benzin yoktu? Hani benzin yoktu? SS alıyorum. Allah al, SS alarak benzini aldım.
Al.
Şurada da lastik var büyük ihtimal. Şurada da lastik olsa gayet iyi olur. Güzel. Buldum. Toprak ben maçı taşıyorum zaten.
Maç ya git. Diyecek. Aküyü de ben.
Aldık gidiyoruz da abi bak hiç aksiyon yok böyle. Yani mesela yani bak buralarda kamp yapardı. Aa, geliyor.
Onur yatırım sen
Geliyor geliyor. Arkadaymış ama abi ben ne yapacağım? Benim oraya girmem gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız?
girme. Başka ev mi yok?
Abi var ya beni bayağı bir kovalıyor bildiğin.
O beni de kovaladı öyle. Senin yanına gittim ya, hala ben kovalıyor yani orada da bile.
Ana. Abi bir de iki tane de olabiliyor bazen.
Sen galiba çok
Abi ya koyduk ya koyamadık.
Nerede?
Ya koyduk ya koyamadık. Abi lastik koy. Lastik tamam. Kurtulduk. Arkadaşlar 300 IQ bir stratejiyle kurtulduk. Gayet güzel. Şimdi diğer lastik büyük ihtimalle 4 veya 5B'de olmalı. Oraya bir gidelim. Ama bu gayet aksiyonlu oldu. Yani gayet de güzel.
Onur.
Şimdi geliyoruz lastiğin bulunduğu konuma büyük bir ihtimal. Bak burada lastik ya var ya yok. Burada şey var.
Kesin yok.
Kesin araba şey oradadır da. Her neyse. Sen bir pense falan bulsun.
Onur.
Pense bulsan gayet iyi olur.
Sonra
Şu an canavar gelecek gibi hissediyorum. Hiç bilmediğim bir sebepten. Tamam, son lastiği de bulduk.
onun için
Evet.
oğlum ben bu kadar.
Ama şimdi var ya bir yerden bir pense bulalım. Lastiği koyma.
Bana geliyor. Bana gel. Bana geliyor.
Sen hangi konumdasın?
Dur bakayım. Şu anda D3'te. D3'te.
Bu evin gerisi nerede? Tamam. Ne oluyor? Baga girme. Baga girme. B3'tesin. Ben de J3'teyim. Allah Allah. Pense nerede? Pense bence hissediyorum. Pense. Allah bak. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar var. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu?
Çiftlikte.
Abi yürüme sesi geliyor, kendisi yok. Büyük ihtimal gördüğümüz an öleceğiz. Daha uzağa gitmezsen ölebilirsin diyorum. Biz çok uzağa gidemeyiz diye öldük çok güzel bir şekilde. Karakterimiz birazcık uzağa gitseydi doğru konuma gidebilirdik. Belki burada bir pense vardır. Buralarda çıkıyor sanki. Bak çık ne olur bak, ben pense konumunu ezbere bilmiyorum. Ne olur abi. Her yere bakacağız arkadaşlar, ne yapalım. Ama ben öldüğüm için ben penseyi bulmak zorundayım.
Ne konu?
Hayır, hayır, bana gelme. Arkadaşlar bari iyilik yapalım.
Bana mı geliyor?
Ne oluyor? Zaten canavarı görelim dedik de bayağı bir gördük arkadaşlar. Bu kadar görmek yeter. Nerede? Pense konumu hatırlamaya çalışıyorum.
Hemen.
Belki buralardadır. Bu adamda dart silahı mı var? Şöyle.
Canavarla birlikte senin peşinden koşuyorsun.
Arkadaşlar bir kere öldük ama en azından dart silahına sahibiz şu anda. Gayet güzel bir avantaj.
Bu evde pense olması bayağı bir garip olur. Bu evde bence bir pense yoktur ya. Tamam.
Canavarla birlikte sen oh, canavar geliyor.
İyi ki de gidiyorum. İyi ki de gidiyorum. Bu ne?
Efendim yastığın altına diyordum ya. Şey neydi, yatağın altına sakladım. Yastığın altına.
Yastığın altına saklanmış.
Bedroom'a gidiyorum.
Araba motoru. Araba motoru nerede? Sakın. Sakın.
Bedroom.
Abi yarı yarıya şans var. Tamam, yarı yarıya şans var. Kaçtık. Bu arada bu zor arkadaşlar. Yani bayağı görünmüyor falan. Hızlı bir de yakalaması bayağı bir zor. Onu biz bayıltacağız. Sonra yaparız biz o işi. Sonra hallederiz. Şu an hiç gerek yok bak. Dıt dıt ötmesi bile sorun.
Ben de o da ötmüyor.
Toprak bir penseyi bul. Sana dart silahı droplarım. Ama sen de 50 mermi.
Ya.
Hissediyorum bu evden çıkacak. Yok ya, biz bu eve geldik çıkmadı. Nasıl yapacağız? Bayağı bildiğiniz arkadaşlar bütün evleri dolaşmak lazım. He, biz şeyi 3C'yi dolaşamamıştık arkadaşlar.
Onu
Biz oralara gidelim. Pense olmadı.
söz vermemin sebebi şey. Ben büyük ihtimalle bu videoyu paylaşamayacağım.
Ne diyor?
Sen benim izleyici oraya gidecek, şey yapacak. Diyecek bunlar bu bayağı telefon bozuk diye video çekmek.
Eyvah eyvah. Abi bak. Ayak sesi başka bir yerde diyor. Öten yer başka yerde diyor. Haritada doğru göstermiyor. O yüzden biraz sıkıntı işimiz. Tamam. Kurtulduk.
Teşekkür ederim. Zaten.
Kutu kutu pense nerede? Kapı açıl. Şurada canavar geliyormuş. Çok kötü olurdu. Hayır gelme. Gelme. Allahu Ekber. Allah'ım böyle ölmüyor. Böyle ölmüyor. Arkadaşlar kafadan vurdum, hiçbir şey olmadı. Gargara yapıyor ha gözümüzün önünde.
<laughs> Abisi oyun oynamak istiyor, oyun oynamak.
Arkadaşlar gördüğünüz kafadan vurdum, hiçbir şey olmadı. Her neyse sakin tepki verelim. Bu sadece bir oyuncuk.
Oyuncuk. Cuk cuk.
Abi konuma bakacağım bak.
Cuk.
Ben hiçbir zaman hile kullanmam bak. Ben senin konumuna bakacağım bak. Az kaldı.
Al,
İyi yapma.
ben aldım penseyi. Kutu kutu pense. Onur 4B'ye gitse.
Ya neyse.
Bu abimizden almıştık da bu abimizin silahı. Toprak sende araba anahtarı var değil mi? Bak araba anahtarı yoksa yani G4'e mi ne gideceğiz? Bayağı uzun yol. Ne olur aldığını söyle.
Aldım.
Tamam çok. Toprak arabayı açmamak gibi bir şey yapacak olursan tamam mı?
Hayır ya.
Aklına getirdim.
Ben çok ama anladı. Onur çok açtım ki ben.
Değil. Araba motoru çekmeceden çıkabiliyor. A, tüfek mermisi.
Sen neredesin?
Bir şey bir de.
Şeye gel. F4'e gel. Orada senin o kıracakla açacakları yer var.
Ha, ben de orası nerede diyordum. Tamam gidelim. Evet yani o oyunda hiç yani böyle hata yapmadan oynamak, rakibin olmadan bir yani bir koşu yapıyorsun ama rakibin yok. Yani hiç eğlencesi kalmaz. O yüzden öldüğümüz anlarda koyarız biz. Hatalarımız da böyle.
Şey değil.
Bak F4'te ağzımı açacağım ama canavar gelirse baya kötü olur. Allah'ım inşallah gelmez canavar. Şu an arkadaşlar bir dıt yaparsa tamam mı? Bir dıt yapmasına bağlı.
Ama ne bir şey dursana.
Motor alındı. Kaç kaç kaç. F4'e gidelim. Bir dakika.
Oğlum kilitleyecektim ya. Of. Hiç eğlencesi olmadı bak.
Nasıl hiç eğlencesi olmadı? Bence çok eğlenceli bir şey.
<laughs>
Lastiği aldın mı almadın mı? Bir dakika ben takarım.
Yani aldım bir tane koydum. Zaten lastiklerin hepsi tamam ki.
Motor da takıldı. Bakalım.
Satıldı derken. <laughs>
Toprak gel. Toprak gelme. Ne oluyor? Toprak. Toprak sen lastiği koymamışsın.
Hep ben başkasını koymuşum o zaman. Başka bir tane lastik.
Tamam ben koydum. Ve kaçacağız da bir canavar gelsin de öyle kaçalım. Canavar gel.
Arkada! Ona niye gitmiyor?
Allahu la ilahe illa huvel kayyul kayyum la tesunetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeshfe'u indehu illa biiznihi.
Bensiz kaçamazsın. Al işte ya.
Allahu Ekber.
Ne?
Ya ben de şeyi açmayı unutmuşum. Bayağı korkutucu oldu bu. Bayağı korkutucu oldu. Bayağı korkutucu oldu. Bayağı korkutucu. Ya aynı yerde kamp yapma. Kamp yapıyor oraya. O zaman onu...
<laughs> Ha, evet.
Hayır evet tamam ölmüş. Onun adını süreceğim.
Ama geldim.
Onun adını...
Arkadaşlar ya girdik ya girdik ya nerede?
Geldim geldim uğraş. Ben anahtar bensiz gidilemiyor.
Toprak niye böyle bir şey yapıyorsun? Yani benim suçum neydi Toprak?
Ben nasıl öldüm?
Bismillah. Ya bak sen bir kere çok uzağa gidemem dedin. Ondan sonra yaşananlar yaşandı.
Tamam. <laughs> Tamam geldim ya, çok yakın. Acayip yakın geldim.
Bu. Bak görmek de
Kaçtım. Gidiyorum.
istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bir de arkadaşlar bu arada Toprak yani toprağın şarjı bitecek. Yani şarjı da olmuyor. Büyük ihtimalle yani çok fazla video yükleyemeyecek bir de köyde. Bu yüzden arkadaşlar onun adına Toprağın kanalına bir abone olalım. Bir abone olalım. Evet bak arkadaşlar biz 0 kill oynamışız. Biz herkese açıyoruz. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Ve bu arada Toprağa abone olmayı unutmayın. Bana da olabilirsiniz. Ama bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Evet.